Edgar Wright, özellikle yirmi birinci yüzyılın en etkili tür film yapımcılarından biri olduğunu kanıtladığı için, Stephen King'in en karanlık eserlerini uyarlamak için mükemmel bir isim gibi görünüyor. Wright ve King arasında bir kopukluk gibi görünebilecek şey, sadece birinin sahip olduğu komedi tonu ve tarzı. Ancak The Running Man, hiciv kullanımı ve tematik olarak daha alakalı toplumsal temalarıyla Wright'ın uyarlayabileceği mükemmel bir Stephen King hikayesi. Korkudan çok uzak olan King, bin dokuz yüz seksen ikide The Running Man'i yazdığında en cesur tür hikayelerinden birini yazmıştı. Zaten bir uyarlamasını izlemiş olan son uyarlama, bu heyecan verici yeni aksiyon filminde hayat buluyor. Modern süperstar Glen Powell'ın da aralarında bulunduğu yıldızlarla dolu oyuncu kadrosuyla The Running Man, iki bin yirmi beş tatil sezonunda kesinlikle hayran kitlesini bulacak. Edgar Wright'ın yeni filmini izleyenlerin muhtemelen en büyük çıkarımı, patlamış mısır heyecanıyla daha derin tematik yankıların güzel bir dengesi olduğudur. Asla olması gerekenden fazlası olmaya çalışmayan The Running Man, sinemada keyifli vakit geçirmenizi sağlayacak ve kesinlikle bazı izleyicileri bu fütüristik kurgunun gerçek hayattaki toplumla olan yadsınamaz paralelliklerine bakmaya zorlayacak. Çoğu izleyici, son birkaç on yıldır Edgar Wright'la özdeşleşen filmin enerjisini, tonunu ve tarzını rahatlıkla benimseyebilecek.
Running Man, heyecanı gerçek hayattaki sosyal yapıların tüyler ürpertici bir yansımasıyla dengeliyor.
Bunlardan bazıları hem kitabın hem de Arnold Schwarzenegger'in başrolde oynadığı bin dokuz yüz seksen yedi uyarlamasının hayranları için sürpriz olmayabilir, ancak The Running Man, toplumun ve kurumlarının durumu hakkında söyleyecek çok önemli bir şeye sahip. Edgar Wright'ın gözünden kaçmayan şey ise The Running Man'in, Stephen King'in Ben Richards'ın hikayesini ilk kez hayata geçirdiği seksenlerde olduğu gibi günümüzde de yaygın olma yeteneğidir. Bazı şeyler gerçekten asla değişmez ve bu, belirli eserlere inkar edilemeyecek yüce bir etki kazandırmıştır. Aksine, medya ve yozlaşmış şirketler son kırk küsur yılda daha da korkutucu hale geldi ve Wright'ın King'in eserinin son uyarlaması bunu gerçekten dile getiriyor. Bu, kendine özgü distopik bilim kurguda, propaganda medyası ve arkaik eğlence biçimleri sosyal algıları yönetiyor ve sosyal sınıflarda sert bir ayrım yaratıyor. Filmin bu unsuru, en tutarlı olanı ve izleyiciler gerçek dünyayla benzerlikleri görmeye zorlandıkça aslında biraz korku duygusu yaşatıyor. Her ne kadar işler The Running Man'de göründüğü kadar uç noktada olmasa da, filmin medyanın kitleler üzerindeki etkisine dair bilinçli toplumsal yorumunu inkar etmek mümkün değil. Dahası, film, hükümet ve kurumsal kurumların ortalama Amerikalıların günlük yaşamları üzerinde nasıl doğrudan bir etkiye sahip olduğunun ve kitleler arasında artan öfkenin nasıl aşırı hayatta kalma biçimlerine ve hatta devrime yol açabileceğinin bir temsili olarak işlev görüyor.
Bu, filmin en katmanlı tematik unsurları olmayı başarıyor, ancak Glen Powell'ın canlandırdığı Ben Richards'ın sistemle mücadelesini izlerken asla eğlence faktörünü bastırmıyor. Edgar Wright, filminin aksiyon, dram ve komedi unsurlarını büyük ölçüde dengelemede başarılı. Wright kariyeri boyunca bunu başarmış ve bu distopik gerilim filmini daha sert temaların bazılarını ağır basan kahkahalarla harmanlayan saf bir hicive dönüştürmüş. The Running Man'in merkezinde bir adamın ailesini yoksulluktan ve baskıdan kurtarma ve The Running Man olarak bilinen eski gladyatör oyununda hayatta kalma mücadelesinin kişisel hikayesi yer alıyor. Filmin ruhu tüm bu kaos içinde kaybolsa da, filmin baş kahramanında izleyicinin gözünden kaçmayan, özdeşleşebileceği bir unsur var. The Running Man, hayatını ve ailesinin hayatını sonsuza dek değiştirecek yüklü miktarda parayı kazanma çabasıyla ülkenin en popüler yarışma programına sürüklenen, öfkeli bir işçi sınıfı vatandaşı olan Ben Richards'ın hikayesini anlatıyor. Koşan adamın sorunu, eğitimli katiller tarafından her gün avlanmayı gerektirmesi ve yalnızca otuz günlük koşuyu tamamlayabilenlerin epik nakit ödülü kazanmasıdır. Ben Richards, toplumun yoksul sınıfları hakkında yaratılan, herkes kadar ezilen ve manipülatif bir makinenin çarkı olmaya devam eden sistemsel algıdan nefret ediyor. Hikayenin yüzeyde göründüğünden çok daha derin olduğu inkar edilemez. Ve Edgar Wright, bolca aksiyon, bolca kahkaha ve birkaç düşündürücü anla izleyicilere harika vakit geçiriyor. Bu zor bir denge, ancak ortaya çıkıyor ve koşan adama eğlendirecek özel bir enerji ve aura katıyor.
Glen Powell, The Running Man'e liderlik eden mutlak bir güç merkezidir.
The Running Man'den önce bazı izleyicilerin pek de ikna olmadığı bir şey varsa, o da Glen Powell'ın bir Hollywood yıldızı olarak statüsüydü. Birçok romantik komedi, soygun filmi ve aksiyon filminde ekranda baştan çıkarıcı bir duruş sergilemiş olsa da henüz kitlelerin gözünde tam anlamıyla bir süperstarlığa ulaşamadı. The Running Man onu zirveye taşıyor ve günümüz Hollywood'unda çalışan en büyük modern yıldız olduğunu kanıtlıyor. Birçok hayran Powell için de aynı şeyi düşünmüştür, ancak The Running Man'deki öncülüğünden sonra bu kesin bir gerçek. Edgar Wright'ın yeni filminin yetenekten yoksun olmadığını ve hatta bir zamanlar ünlü yıldızlar olan oyuncularla dolu olduğunu belirtmekte fayda var. Özellikle Josh Brolin, Powell'ın karşısında Dan Killian'ın yoğun kişiliğini canlandırıyor. Ancak tüm oyuncu kadrosu yıldızlarla dolu ve Colman Domingo, Lee Pace, Katy O'Brian, Michael Cera ve William H. Macy de yer alıyor. Hepsinin başında Ben Richards'ın yoğun öfke dolu enerjisini canlandırırken, aynı zamanda yüreklere dokunan ve bolca kahkaha atan Glen Powell var. Filmde Powell'ın varlığıyla sahip olmadığı bir tek sahne veya an yok ve önümüzdeki yıllarda da yıldızlığını sürdüreceği için büyüleyici aurası kayda değer.
Powell, stüdyoların tüm projeleri bir aktör etrafında şekillendirirken aradığı türden bir yıldız varlığına sahip ve ancak şimdi sektörde bu tür bir statüye sahip olduğu hissediliyor. Richards hikayede gerçekten kahraman bir figür haline gelen, cana yakın, karizmatik ve komik bir baş kahraman. Powell, ucuz mizah anları veya yavaş tempolu sahnelerle çalışırken bile rolüne her şeyini katıyor. Önde gelen varlığında lezzetli bir şey var ve sonunda filmi sonuca taşıyan Powell. Hiçbir şekilde Arnold Schwarzenegger taklidini en iyi şekilde yapmıyor ve kendi Ben Richards versiyonunu hayata geçiriyor. Schwarzenegger'in karakter versiyonuyla ortak noktası, izleyiciyi karakterinin motivasyonlarına ve durumlarına bağlama yeteneği. The Running Man, Baby Driver veya Scott Pilgrim versus. The World gibi diğer Wright filmlerini yansıtan enerjik bir macera. Bununla birlikte The Running Man bazen kariyerindeki diğer filmlerle aynı seviyeye ulaşamıyormuş gibi hissettiriyor. Yine de The Running Man'ın her filmde olmayan bir özelliği, tüm hikayeyi yöneten gerçek bir süperstar varlığı. Bu son birkaç yıldır Glen Powell'ı giderek daha fazla seven izleyiciler tarafından fark edilecek bir şey. Performansların kendisinde özellikle dokunaklı bir şey olmasa da her oyuncu karakterleriyle ve en önemlisi Glen Powell'la nasıl en iyi şekilde eğlendireceğini biliyor.
The Running Man, birkaç beklenmedik kusurdan muzdarip olduğu için çoğunlukla başarısız oluyor. The Running Man'in son uyarlaması ile ilgili aklıma gelen ilk şeylerden biri, King'in kitabına nihayet en iyi şekilde nasıl adalet sağlayacağıydı. Aksine, Paul Michael Glaser'ın bin dokuz yüz seksen yedide yaptığı şeyin çağdaş bir versiyonu gibi hissettiriyor. Edgar Wright'ın genellikle beklentileri aşmasıyla bilindiği düşünüldüğünde bu biraz şaşırtıcı. Bu, iki bin yirmi beş uyarlamasının iyi olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece bin dokuz yüz seksen yedi yapımı filmin yapmadığı romanın belirli unsurlarını yeniden yorumladığı ve orijinali ilginç kılan üçüncü perde olay örgüsünü dışarıda bıraktığı anlamına geliyor. Wright'ın belirli materyallere yönelik komedi yaklaşımını düşündüğümüzde bu o kadar da şaşırtıcı değil. The Running Man'in kaçınılmaz hiciv bağlamıyla iki bin yirmi beş gerilim filmi çeşitli ton dengelerine elinden geldiğince eğiliyor ve bu konuda bin dokuz yüz seksen yedi orijinalinden daha iyi bir iş çıkarıyor. Ancak film sonlara doğru biraz parlaklığını kaybetmeye başlıyor gibi hissettiriyor. Hafif tempo sorunları ve şaşırtıcı bir şekilde bir türlü tutmayan bir dizi espri var. Bunları akılda tutarak, film Ben Richards'ın gelişimi açısından tematik olarak tutarlı ve duygusal olarak yankı uyandırdığı için kendisini tutuyor. Powell'ın ağ oyununu ve sergilenen büyüleyici görsel şöleniyle The Running Man'in tadını çıkarmak zor.